Bugün kasapta şu anda altı yüz altı yüz elli lira, yedi yüz lira civarında, yani hem kıyma kuşbaşı. E burada şimdi dört yüz yirmi lira. Bakın ben bir saattir bekliyorum. Yani alım gücümüz gerçekten de düştü. Hani Mansur Başkanım'dan Allah razı olsun, mahallelere kadar gönderiyor mobil araçları. Biz de faydalanıyoruz. Yani eskiden ayda bir et alırdık ama şimdi artık maalesef alamaz duruma geldik yani. Halk bir yandan yoksullaşıyor. Yani bu iktidardakilerin bir an evvel sokağa inip hakla hemhal olmaları lazım. Vatandaşın halini görmeleri lazım. Allah razı olsun, bir nebze de olsun yani, e, kesemize katkıda bulunuyor Mansur Başkanım. Allah yolunu bahtını açık etsin. Teşekkür ediyoruz kendisine. Emekli. Yetmiyor maalesef, işte şu an daha yeni on dokuz lira oldu benim maaş. Yani iki tane çocuk okuyor. Yani biri üniversitede okuyor, biri lisede okuyor. Yani yetirmek imkansız. Bak Ramazan daveti bile yapamıyoruz. Yani eşi dostu çağıramıyoruz. Eskiden hemen hemen yani en azından ayın on beş günü, Ramazan ayın on beş günü biz davetimiz olurdu. Şimdi maalesef o yok artık yani. Yapamıyoruz.
Aynı abimin söylediği aynı şeylerden. Yani hem ucuz hem taze. Bir de e, vatandaş biliyorsunuz işte emeklerin çoğu dar gelirli. Onun için ondan dolayı. Yani şimdi şöyle normal yaşayayım dersen zaten yetmiyor. Biz yetirmeye çalışıyoruz. Öyle diyeyim yani. Yani bir şey alacağın zaman marketleri geziyor. Hangisinde ucuz ondan alıyor. Bu hizmet güzel bir şey. Yani vatandaş Ramazan'da ucuz ve taze et yemesi için yani belediyenin yaptığı güzel bir şey.
Kasaplarda beş yüz otuz beş yüz kırk lira kıymanın kilosu, burada dört yüz on dokuz lira. Emekliyiz.
Ya o belediye mi neden oldu? Dar gelirli olduğu için.
Emekli olduğumuz için bekliyoruz. E, alamay-, alamayınca ne yapacaksın? Mecbur ucuz et kuyruğuna gireceksin.